İndirim baharından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu cuma BİM yine dolu dolu. Yeni videoları kaçırmamak için arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. O zaman hemen yeni ürünlerle başlayalım. İkili duvar organizeri geliyor arkadaşlar. Kullanışlı bir ürün 109 lira. Çok amaçlı delikli kutu 23 litre kapasiteli 129 lira. Yine ikili bir ürün bambu standlı cam sıvı sabunluk 199 lira. 33 santimlik çok amaçlı meyvelik iki rengi var 55 lira. Yapışkanlı duvar baharatlı 12'li 349 lira. Okyanustan dolap içi raf 99 lira. Desenli badyalar yine iki rengi var 6 litre 39 lira. Plastik ürün çeşitleri tane fiyatı ise 49 lira. Yeşil renkli metal ürünler bazıları nihale, peçetelik, havlu kağıtlık gibi ürünler 109 lira. Organizer saklama kutusu 35 lira. Sabunluklu lavabo organizeri ise 219 lira. Fırçası var, sıvı sabunluğu var. Süzgeçli kesim panosu ise 45 lira. Kapaklı mikser kabı 75 lira. Rendeli saklama karıştırma kabı 4 parçadan oluşuyor. 5 litre alıyor 159 lira. Kek fanusu 7 bölmeli 99 lira. Tırtıklı meyve bıçağı 25 lira. Kapaklı çelik pişir sakla seti 599 lira. Paslanmaz çelik ürün üçlü şekilde. Çift taraflı balık börek tavası 349 lira. Çift taraflı kullanıma da uygun, yanmaz yapışmaz yüzeye sahip. Glass in Love'dan altılı cam ayaklı tatlı kasesi geliyor 189 liraya. İkili Benante'den dikdörtgen tabak ise 119 lira. Rakle'den üçlü çay bardağı seti 135 lira, desenleri farklı. Yine Benante'nin ürünü dörtlü kahve fincan seti 475 lira. İkili borcam fırın tepsi seti 269 lira. Paşabahçe'den altılı meşrubat bardağı 175 lira. Yine Paşabahçe'den cam saklama kabı 109 lira. Paşabahçe'nin 2500 cc'lik cam saklama kabı ise 199 lira. Dikdörtgen servis tabağı 149 lira. Borcam fırın tepsi seti ikili şekilde 499 lira. Chefs'ten derin tencere 24 santimlik yanmaz yapışmaz 499 lira. Karnıyarık tenceresi de var yine yanmaz yapışmaz 529 lira. Havlu saç bonesi ise 49 lira. Çift kişilik battaniye ölçüleri ise arkadaşlar 180'a 220 santim 289 lira. Tek kişiliği ise 249 lira. Onun ölçüsü de 150'ye 200 santim.
Kurutma topları da var. Üçlü giysilerdeki nemi emiyor ve makinede kuruma süresini kısaltıyor. 129 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez alezler 299 lira. Koltuk örtüsü de geliyor 170'e 310 santim 199 lira. Havlular 50'ye 85 santim 59 lira. Yastık alezi de var 69 liraya geliyor 50'ye 70 santim. Tek kişilik sıvı geçirmez alez ise 225 lira. Pike pantol erkekler için small'dan X large'a kadar 319 lira. Kışlık gömlek yine erkekler için 2X ve 3X large'a kadar büyük beden 249 lira. Kadınlar için de oduncu gömlek geliyor. Medium ve large bedenlerde 279 lira. Erkekler için de oduncu gömlek farklı modeller ve renklerde 289 lira. Kaşe pantol 299 lira büyük beden erkekler için. Kadınlar için de büyük beden pantol geliyor 299 liraya. Çilek desenli terlik 169 lira 37'den 40 numaraya kadar. Pijama takımı erkekler için %100 pamuk bir ürün. Büyük beden 2X large ve 3X large 399 lira. Pijama takımının kadınlar için de var %100 pamuk büyük beden 399 lira. Eşofman altı ise 199 lira. Tam fermuarlı polar üst kadınlar için büyük beden 329 lira. Tam fermuarlı erkekler için polar üst ise 329 lira. Spor ayakkabı geliyor 38 ve 39 numarada 699 lira. Erkekler için 41 ve 42 numarada spor ayakkabısı 699 lira. Kristal yumak üçlü şekilde farklı renklerde 109 lira. Star yumak üçlü farklı yine renklerde 109 lira. Cam şekerlik 69 lira. Üçlü misket sunum bardağı şık bir ürün 129 lira. Gravürlü cam saklama kabı 32 lira. Bölmeli kilitli saklama kabı 189 lira. Bölmeli kilitli saklama kabının 1120 cc'si 149 lira. 720 cc'si ise 125 lira. Roz cam kavanozlar 35 lira. Cam çerezlik 29 lira. İkili salata kasesi 139 lira. Cam kase 39 lira. Cam kasenin 390 cc'si ölçüleri değişiyor 34 lira. 12 parça kahve fincan seti ise 6 kişilik 349 lira. Üçlü su bardağı 119 lira. 230 cc'lik servis tabağı 29 lira. 12 parça çay seti ise 279 lira. Altılı truva kahve yanı su bardağı renk renk 149 lira. Helen bardaklı karaf 129 lira. Rol cam kavanozun bir küçük modeli ise 25 lira. Üçlü kuplu çay bardağı 99 lira. Meşrubat bardağı üçlü 149 lira. Fermuarlı kapşonlu sweatshirtler kadınlar için 279 lira. Eşofman altı erkekler için 199 lira.
Fermuarlı kapşonlu sweatshirtler erkekler için 279 lira. LG'den 55 inç televizyon 32.900 lira, 2 yıl garantili. Senna'dan 50 inç televizyon ise 14.490 lira. Tam otomatik kahve makinesi 15.990 lira. Yavaş sıkım katı meyve sıkacağı Kumtel'den 2990 lira. Dijital zamanlayıcı küpler 199 lira. Fakir'den çok amaçlı halı yıkama makinesi 9000 lira. Renç'ten şarjlı telefon tutuculu makyaj aynası 1349 lira. Fakir'den çay makinesi 1290 lira. USB şarjlı LED masa lambası 1099 lira. Arnika'dan şarjlı dikey süpürge 6990 lira. Yine Arnika'dan toz torbasız elektrikli süpürge 4990 lira. K-Smart'tan mini buzdolabı 85 litre kapasiteli 4990 lira. Lisanslı pilli abajur 199 lira. Hem kızlar hem erkekler için. Elektrikli çocuk skuterlar 7500 lira, 6 ve 16 yaş aralığı için. Lisanslı metal arabalar 219 lira. Oyuncak tırtıl 59 lira. Hareketli kitaplar 45 lira. Hikaye kitap serisi de geliyor 45 liraya. Mega tır 699 lira. Oyuncak bebek çeşitleri 189 lira. Oyuncak itfaiye 43 santim 319 lira. Aktivite kitapları da var. Eğitici 45 lira. Pompon figürlü tükenmez kalemler renk renk 59 lira. Oyuncak puset 219 lira. Oyuncak çamaşır makinesi seti pilli, sesli ve ışıklı 349 lira. Pilli traktör seti sürtme mekanizması var 349 lira. Model uçaklar 239 lira. Sesli dönüşen robot 299 lira. Bas bırak arabalar ise 69 lira. Oyuncak arabanın farklı modelleri 159 lira. Plastik domino oyunu eğlenceli bir oyun 119 lira. Sök tak arabalar 179 lira. Ahşap puzzle'lar farklı çeşitlerde 69 lira. Kutu oyunları da geliyor 219 liraya. Buz tuzağı oyunu 99 lira. Oyuncak araçlar kırmızı ve mavi renkte 129 lira. Luna'nın oturma odası oyun seti 8 parçadan oluşuyor 239 lira. 5 parçadan oluşan oyuncak pet seti ise 129 lira. Mutfak seti de var farklı renklerde 869 lira. Eğlenceli planlayıcı defter 179 lira. Tükenmeyen sticker kitabım ise 249 lira. Böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. BİM'in Cuma aktüel ürünlerini inceledik. Sizler de yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.